Enka İnşaat var.
Hemen bakalım. Enka özellikle önemli destek seviyelerinden birine gelmiş durumda. Burada 24-22-70 aralığı bizim için önemli. 22-70'ler Bollinger'ın orta bandı 22-70-22-80 civarı. Bu aralık üzerinde dengelenme oluşursa burada bir tepki beklenir. Ama yukarı net şekilde dönüş için yani tepkiden çıktık artık yukarı hareketlendik diyebilmemiz için 26-40'lar üzerinde kapanışlar görmemiz gerekecek. Burada hepsinde yorumlayacağımız hisselerin hepsinde aslında seçim sonucunu bekleyeceğiz. 26-40'lar kırılırsa da 28-30'lara doğru sert bir hareket görme ihtimalinden bahsedilir. Aşağıda özellikle 22-70'ler kırılırsa bir miktar daha geri çekilmenin devam etmesi 20-80-20 aralığına kadar sürmesi beklenebilir burada.
Peki Yayla Gıda var.